Bu ne lan? Oğlum ne kadar varsınız bu lan? <laughs> Hani kaçıyordun lan benden. He? Oğlum var ya. Vay kurban olurum senin ya. Bunun sol gözü görmüyor. Aa, çenesi de küçük. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım biliyor musunuz? Gelin. Son tavuğumuz kaldı. Onu siz yiyin. Bismillah. Gel. Gelin. Sen niye öyle garip duruyorsun? Bunu ilk defa görüyorum. Gel. O ufaklı benden kaçıyordu. Otların üzerinde mis gibi yiyelim. Hı. Ben de oturuyorum biliyor musun? Heh. Hı. <laughs> Bunun ağzının biri küçük. Alt çenesi küçük. Hı. Gel sen de gel. Dilini gösteriyor. Vay kurban olurum yaradana sizi. Allah'ın en mazlum varlıkları bunlar. Heh. Heh. Hı. İşte öyle kavga ederseniz küserim. Bugün yani orucun son günü. Hangi cumartesi mi? Evet, cumartesi. Bismillah. Gel. Ha, tatlı tatlı yiyorlar. Kavga yok. Şu an kaçıyordu benden, ufaklık var ya. Bir yürü. Gel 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 gel. Gel bismillah. Heh. Ben kavga etmesinler diye şey ettim ya. Maşallah akıllılar. Hı. Hı. Hı.
Hı. Öyle. Çenesi rahat küçük. Hep kaçardı benden. Şimdi seviyor beni. Hı. Gel. Bismillah. Özür dilerim, gel, korkutmadım. Gel. Gel. İnsanlardan kaçıyorlar. Beni görünce kaçmıyorlar ya, insan mutlu oluyor. Ne yapıyorsun? He? Yaradanına kurban oldum. Geziyor mu? Dağlar meskeni. Gel. Dur, korkma. Gel. <laughs> Birini ayrı yerde, birini ayrı yerde buluyordum. İkisini birleştirdik. <laughs> Gel, gel. Allah'ına kurban olduğum. Gel. Çok seviyorum bunları. Bunlar benim mutluluğum.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel gel. Sular var. Nasıl çeşme? Nasılsın? Kilo aldın değil mi? Dur. Dur şu dikenini alayım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yolda gezen yavru vardı ya. Artık belli bir yerleri var. İkisinin de. İkisi de burada arkadaş oldular. Vallahi ne yalan söyleyeyim şuraya. Vur kafayı yat diyor. Beni seviyor mu? Hatırladınız değil mi? Gel.
Ne da tatlı yiyorlar le. Bugün cumartesi. Günler uzadı ya. Erken çıkıyor ya. <laughs> Şey hani neredeyse ertesi güne geçmiş gibi oluyor. Yorulduk tabii. Ne yapıyorsun? İyi misin? He? He? Ne oldu? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Tamam gel. Onu da çağıralım da arada onu da çıkaralım. Gel. Gel. Tavuk da geliyor. Gel. Gel bile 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 bile. Bile bile. <laughs> Gel. Gel sen de bunun içinde ye. Gel bile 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 bile. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel kızım şuradayım. Pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Abiye mama veriyorum. O kediye yediriyor. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel bakayım gel. Oynayalım. Vallahi laf aramızda benim de oynayacak zamanım şeyim kalmadı ya, dermanım kalmadı ya. Nasılsın? Bunu tedavi ettirmiştik. Hı. Gel pis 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 pis. Kulu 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 kulu. Tavukları öyle yiyoruz, hiç yumurta yok. Vallahi ördek besliyor, tavuk besliyor. Değil mi?
Bugün cumartesi. Giydim fesi. Allah izin verse 2 saat sonra falan Allah izin verse iftar olacak. Bismillah. Hadi kızım. Ben gidiyorum. Yoruldum gayrı kızım. Tamam, bir daha geldiğimde çok seveceğim seni, tamam mı? He? <laughs> Bir daha geldiğimde çok seveceğim seni. Hadi sen şuradan gel. Tamam. Kış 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 gel. Gel bakayım. Neredesin, gel. Hadi bakalım. Memnun kuzularım.